Evet, herkese merhaba, Perdigital TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir Metin 2 videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün Nesne Market'e yeni gelmiş refakatçi çarkından çevirelim diyorum. Bu çarkın içinden çıkabileceklere bir göz attığımızda Peteyus'unda var, ay taşı var birinci katlarda. Titan dioksit, şu kesici diş sandığı benim için hoş oluyor. İstediğin zaman indirebildiğim bir silah fişi gibi bir olay o da. Hoş olabilir. Ejderha alevlerimiz var, titan dioksitler var filan filan. İkinci katta da pek bir şey göremedim ama çıkınca göreceğiz aslında birazcık da. Beşli arttırma filan var. Onlar da güzel olabilir. Daha çok yeni sunuculara has bir eşyalar var içinde sanki. Göreceğiz bakalım. Bakın artı basmalarda nadir bulunan artı basmalar, mesela örümcek bacakları gösteriyor kendini. Şu kırmızı şans kutusu da piyasada yok. İyi para edebilir yine. Böyle çevirelim. Ayözü'de almıştık birinci turundan. Titan dioksit var. Şöyle kırmızı şans kutusu geldi galiba. Yok, gelmedi. İçgörü küresi geldi. Ve tek bir yerde anahtar var şu anda. Gördüğünüz gibi sadece en alttaki yerde var bir tane anahtar. O yüzden anahtar çıkma şansı da birazcık düşük gibi geldi bana. Ama çıkartamadık yine, aynen. Liderin kitabı çıktı. Basido yumurtamız var. Arttırma var. Birinci katta her çevrimde de 19 F veriyoruz. Yine bir liderin kitabı aldık. Birazcık kötü gidiyoruz sanki. Demirci eli alabilir miyim? Gelmez de bu ne? Can çekme. Ha, burada bu arada canavar avcısı var. Canavar avcısı çıkartabiliyorduk sanırım bu çarktan. Canavar avcısı kitabı yaklaşık yani yeni serverda bile 10 won falan para eder herhalde. Eğer onu vurursak yeni serverda takaslarız, bir şeyler yaparız. Çok güzel yanklar elde edebiliriz. Değerlidir yani şu anda. Bakalım. Kırmızı şans kutusu geldi galiba. Anahtar da çıkmıyor. Güzel şeyler de çıkmıyor ama bir 500 eplik açacağız. 7500 epim vardı aşağı yukarı. 7000 eplerde bırakırız. Birazcık, birazcık çevirmiş olalım. Parşömen aldık yine. Canavar. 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 Hadi hadi. Gelmedi. Bu arada bu canavarı çıkartmak için yeni serverda bu çarkı bayağı çevirenler olacaktır diye düşünüyorum ben. Canavar avcısını az önce görmüştük. Çıkmadı. Çıksaydı çok iyiydi bu arada. Deneyeceğiz bakalım. Yaşam var. Kesici diş sandığı var. Bu güzel bizim için. Canavar değil bu herhalde. Kavrayış. Anahtar olur bak. Bir denerdik. Sihriken beyaz inci. Yani çok iyi değil. Devam edelim aynı şekilde.
Parşömen aldık. 19 epe parşömen almak birazcık pahalı mı? Normal aslında, fena değil. Normalde epli parşömen almaya kalksak bayağı para verebiliyorduk. Titan dioksiti alamadık yine. Ne kitabı? Tüy gibi kitabı. Bu ne ya? <laughs> Canavar avcısı bekliyorum ya. Hadi lütfen. İkinci kata çıkamayacağız büyük ihtimal bu arada. Çünkü anahtar neredeyse hiç çıkmıyor. Kızıl ejderha yumurtası da alamadık yine. Yaşam kutsaması aldık. Devam edelim bakalım. Tüy gibi. Mayalama kitabı. Ne o? Mayalama ustası kitabı aldık. Bayağı kitap aldık aslında. Bir de canavar avcısı istiyorum ya. Gösterdi bir de kendini. Ay özütü aldık. Pek bir şey yok gibi bu turda da. Basido alabilirim. Fena olmaz. Kutsama kağıdı. Yine bir döndürdük bakalım. Arttırmalarımız var. Pembe fasulyemiz var. Bayağı kötü çıkıyor ya. Bir canavar istiyorum ya. Canavar çok iyi olurdu. Gel böyle, gel böyle. Anahtar aldık da. İkinci katı çıkamayacağız bence yine de. İki anahtar daha ihtiyacımız var. Demirci el kitabımız var. Geliyor. Gelmedi. Gerçekten çok zararlı oluyor bizim için şu an. Hayırlısı. Bir canavar vursak güzel olur bak hala. Hala canavar kar bırakır. Kutsama kağıdı aldık yine. Can çekme var. Canavar yok. Can çekme kırmızı şansa geliyor galiba. Arttırma olur. Arttırma iyidir. İyi. İyi. Bu güzeldi. Son açımlarımızı yapıyoruz aşağı yukarı. Demirci el kitabımız var. Basido yumurtamız var. Ay özütü bayağı aldık. 3-4 kere aldık herhalde ay özütü. Devam edelim. Canavar var mı ya? Bir canavar versene. Son anda şöyle bir canavar vursak çok çok güzel olur ya. Demirci el kitabımız var. Sihriken artık. Bu arada canavar çıksa böyle tam yeni server'a başlamalık eşyaya. Gerçi çok da yani tamamen sıfırdan dizemezdik de. Yine de güzel etkisi olurdu onun. Son açımımızı da yapıyorum o zaman. Hatta son iki açımımız olsun. Tam 500 epin üstüne bir tık çıkalım. Bir tane daha açayım birazdan. Genel olarak pek bir şey alamadık bence. Kutsama kağıdı. Son kez de açmış olayım. Can çekme kitabı var. Kızıl ejderha yumurtası var. Onun dışında yine pek bir şey göremedim.
Küçülen kafayı aldık. <laughs> Evet. Şöyle bakalım genel olarak neler çıkmış. Arttırma var. Beyaz incimiz var. Beyaz inci var yine. Diğerleri zaten geçmişten kalan şeylerdi herhalde. Genel olarak böyle şeyler çıktı. O zaman bu videoluk da bu kadardı. Hemen aşağıdan videoyu beğeni atabilirsiniz. Kanalda abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın.